yedi Mart iki bin yirmi dört Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi <clears throat> bugün e, ayın Kova burcundaki seyrinin olduğu bir gündeyiz ve iki buçuk günlük süreçte de e, ayın Kova burcundaki e, seyriyle ilerliyor olacağız enerji e, anlamında. E, gökyüzünde ay e, Kova'da e, olacak. Şimdi ama e, günün enerjisi dünkü gibi değil. E, günün enerjisi bugün biraz sert, dikkatli olmamız gereken konular var. Hem iş ve kariyer hayatımız adına dikkatli olmamız gereken konulara işaret ediyor. E, hem de finans kaynaklarımız adına e, dikkatli olmamız gerektiğini işaret ediyor. E, artı özel hayatımızda kurduğumuz e, bağlarla da alakalı e, biraz daha dikkatli davranarak ilerlememiz gerektiğinin vurgusunu yapıyor gökyüzü. Şimdi Ay Kova'dayken bakın tıpkı Oğlak'taki gibi daha farklı bir enerji ama gene duygusallık yok. Ee, hava grubu e, bir burç Kova e, ve sabit bir enerji. O yüzden biz de bu iki buçuk günlük süreçte duygularımızda da fikirlerimizde de biraz daha inatçı olacak olduğumuzu anlatıyor. Ama bu inatçı yanımızı çok da belli etmeyen tarafta da oluyor olacağız. Ay Kova demek soğukkanlı olmak ve kararlı olmak demektir. Sadece kendimize ayırdığımız bir dünya var ve orada kendimize özgü, kimsenin izinden yürümeyecek olduğumuz, Ee, ama çok arkadaş canlısı bir enerji çalışıyor olacağız. Mesela Ay Kova'dayken arkadaşlarımızla buluşabiliriz. Çok keyifli vakitler, zamanlar geçirebiliriz. Onlarla paylaşımlar içerisinde olabilecek olduğumuz bir enerjiyi e, çalıştıracak olduğumuz gibi. Ama bu kadar canlı, cana yakın görünürken aynı zamanda soğuk da görünebilen o enerjiyi de aktif ediyor olacağız. Ee, bir anda neşeli, bir anda dışa dönük bir enerjideyken, her şey yolunda giderken bir anda karamsarlığa kapılıp iç dünyamıza çekilebilen o enerjiyi de sergiliyor olabilecek olduğumuz bir iki buçuk günlük süreç bekliyor ayın Kova burcundaki seyrinde. Ay Kova'dayken zihinsel olarak çok aktif oluruz. Bilgiyi almak, bilgiyi yaymak, entelektüel yanımızın yoğun çalıştığı bir enerjidir bu çünkü. Duygularımızda Duygularımızdan politikaya, politikadan uzaya, uzaydan felsefeye, felsefeden astronomiye, astronomiden e, dini konulara kadar pek çok şey, konuyla yoğunlaşabilir. Bu konularla alakalı bilgi almak, vermek, araştırmak, okumak, yazmak, çizmek gibi temaları da çalıştırabilecek olduğumuz bir zaman diliminde olacağımızı anlatıyor bu iki buçuk günlük süreç. Biraz huzursuz ama yaratıcılığımızın da ön plana çıkacak olduğu bir enerji çalışacak. Ee, çevremizde olup biteni ciddi yorumlamakla alakalı bir enerji e, çalışıyor olacak. Ama gene diyorum, evet burada bir gözlem yapıyor olacağız ama iş o gözlemlediğimiz konularla alakalı duyguları ortaya koymaya geldiğinde bunları da gizleyen, saklayan, çok da ortaya çıkaran tarafta olmayacağımızı anlatıyor. İş ve kariyer hayatımızda dikkatli olmamız gereken bir iki buçuk günlük süreç bu. Ayın Kova burcundaki seyri. Çünkü emir komuta zincirinden hoşlanmamak demek. Ee, o yüzden hani alt üst ilişkilerimizde yaşanabilecek, özellikle bugün mesela yaşanabilecek gerginliklere, agresyonlara karşı dikkatli olmamız gereken bir enerji çalışırken, Ay Kova'dayken ilişkilerimizle alakalı da gene sevgi ve şefkati göstermekte çok da başarılı olmayacak olduğumuz bir zaman diliminde olacağımızı anlatıyor. Çünkü aşkın tutku ve fiziksel boyutundan çok, hatta yerine zihinsel ve dostluk kısmında olmayı anlatır. Bu tarafımızın daha ağır basacak olduğunu anlatır. Ee, önce dost olmalıyım, önce aklımla, fikrimle anlaşmalıyım ki sonra ben bu ilişkiyi belki aşka döndürürüm demek bu. Ee, platonik aşklar çok yoğun yaşanır ayın Kova burcundaki seyrinde ya da bazı dostlukların aşka döndüğünü görürsünüz. Yani senelerdir kankasınızdır ama Ay Kova'da öyle bir enerji çalışır ki natal haritanızın da desteklenmesiyle tabii ki arkadaşlık, o senelerdir süren arkadaşlığın aşka dönüşme gibi bir durumu da gene söz konusu olabilir. Duygularımızın gelişmesi için zaten zihinsel ve entelektüel uyumun şart olacak olduğu bir zaman diliminde olacağımızı e, anlattığı için aşık olduğumuzu, karşı tarafı ilgimizin olduğunu anlamamız bile çok uzun zaman alabilir. Bu da karşı tarafın işini biraz zorlaştıracak olan bir enerjidir. Hani derler ya, fazla naza aşık usandırır diye, öyle bir şey de çalıştırabiliriz açıkçası. Fakat çok flörtöz, öyle çapkın, şıp sevdi bir enerji değildir Ay Kova enerjisi. Dediğim gibi yani e, aşkın fiziksel boyutu Ay Kova'dayken evet bize yeterli gelmeyecek. Daha çok entelektüel ve konuşabildiğimiz e, ortak fikirlerde, ortak düşün, ha, tart, farklı fikirlerde de olabiliriz ama her halükarda orta noktayı bulabildiğimiz e, kişilerle Bir arada olmayı e, seçecek olduğumuz temalar e, gene duygusal hayatımızda daha yoğun çalışacaktır açıkçası. Güne Ay Pluto kavuşumu e, damgasını vuracak aslında günün ilk yarısında. E, o yüzden biraz dikkatli olmamız gerek bir enerji. E, sert bir enerji bu. Manipülasyona açık olacak olduğumuzu anlatan bir enerji. Ama bununla beraber anlattığı şeylerden e, biri de aynı zamanda e, değiştirmemiz gereken konular neyse, hangi hayat alanınızdaysa bu doğum haritanıza bir dönüp bakın. Pluto zaten nereden geçiyor? Orada net önümüzdeki yirmi senelik döngüde bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğini anlatacak. Ama bugün ayın Pluto ile kavuşuyor olması bu değişimle alakalı bir şeylerin sistem tarafından gözünüze biraz daha fazla sokulacak olduğu bir enerji çalışacaktır. O yüzden bu, bu, buna bir bakın. Nereyi değiştirmeniz gerekiyor? Nerede artık değişime gitmeniz gerekiyor? Nereyi kökten? Mesela orada bir artık çürümüş, e, zamanını doldurmuş, e, miladı gelmiş bir enerji var ve artık o e, onun oradan çıkarılıp oraya yeni bir fidan ekilmesi lazım. Yeni bir baş, yeni bir, bir şeye başlamak, yeni bir konuyla alakalı başlangıç yapmak adına orada o enerjinin çalışması gerektiğini anlattığı için orada bir değişime gidilmesi gerektiği, gerektiğinin vurgusunu yapar. Ama bununla beraber kargaşa, kaza, e, sürpriz olaylar e, söz konusu e, olabilir. E, biraz dediğim gibi e, agresyonel durumlarla karşılaşabiliriz ama bununla beraber mesela kovaya bu elektrik, elektronik, bilim konuları, mühendislik konularıyla alakalı gelişmeler de e, söz konusu olabilir. Özellikle bu alanda çalışanlarınızın e, Ay Pluto kavuşumu e, bu alanda yeni bir şeyle ortaya çıkmanız, yeni bir fikir üretmek, yeni bir konuyla alakalı e, fikri patlatmak, projeyi patlatmak, e, parlamanız, ön plana çıkmanızla alakalı e, güçlü enerjileri de e, çalıştıracaktır ama gene Pluto biliyorsunuz ağır bir gezegen, kolektifi anlatıyor. İşte dünya genelinde ayaklanmalar, işte böyle nasıl diyeyim, manipülatif olaylar, grevler, başkaldırılar gibi haberleri de duyma ihtimalimizin söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor. Ee, o yüzden hani kendi özel hayatımızda da biraz daha sakinliğimizi korumamız gerektiğini, e, biraz daha agresyondan, manipülasyondan, kavgadan, gürültüden uzak kalmamız gerektiğini, biraz daha dengede kalacak olduğumuz o enerjiyi e, ortaya çıkarmamızın faydamıza olacak olduğu gibi bu tarafını kullanmak, değişim dönüşüm enerjisi, yeniden yapılandırmaya gidecek olduğumuz konu ve temalarla alakalı aksiyon almak, harekete geçmek gibi o enerjiyi kullanmakta faydamıza olacak açıkçası, e, bunu belirtebilirim. Sonrasında günün ikinci yarısında Ay Jüpiter karesi devreye giriyor. Harcamalara dikkat.
Gereksiz risk alma, tehlikeden uzak dur diyen bir enerji. Ee, bu biraz sınırsızlık enerjisi. Lütfen sınırınızı bilin. Her konuyla alakalı, harcamalarla alakalı, karar verecek olduğunuz konularla alakalı, harekete geçecek olduğunuz konularla alakalı biraz sınırımızı bilmemiz gerekliliğini anlatırken özellikle e, bilinçaltı e, kök kökümüzde e, özgüven eksikliğimiz varsa bunlarla bir yüzleşme durumu söz konusu e, olacaktır. Çok fazla iyimser olmamaya özen gösterin. Çünkü bu e, görünüm iyimserliğimizin biraz suistimale açık olabilecek olduğunu e, anlatırken aynı zamanda abartıdan uzak durmamız gerektiğini anlatıyor. Harcamalarınıza dikkat edin. Kime yardım ediyorsunuz? Yardım ve yardımlaşma temalarıyla alakalı konular önünüze düşebilir. O yardım ettiğiniz alanın gerçekten yardıma ihtiyacı var mı? O kişiye doğru yere mi gidiyor bu? Gibi lütfen doğru şekilde araştırmaları yaparak bir ilerleme içerisinde olun. Ee, biraz nasıl diyeyim, ee, dediğim gibi büyüme, genişlemeyi abartma enerjisi bu. Gereksiz risk almayın. Ee, atacak olduğunuz adımlarla alakalı ayağınızı bastığınız zeminin ne kadar sağlam olduğuna dikkat edin. Size biri bir teklifle geldi. O teklifin altı, arkası ne kadar dolu? Bu kişi ne kadar samimi? Bu kişinin size vaat ettiği şeyler ne kadar geçerli ve doğruluğu var? Bunları araştırarak bir ilerlemeye özen gösterin. Yemenize içmenize dikkat edin. Bu gösterge biraz yemeği iç, yani her şeyi abartma olduğu için yemeği içmeyi de abartıp kilo alma eğiliminde olabilirsiniz. Ee, bununla beraber e, parayla ilgili, yatırımla alakalı konularda e, hamle yapmak için uygun bir zaman dilimi değil. Durun, harcamaları azaltın. E, her türlü aşırılıktan, abartıdan, riskli durumdan, tehlikeli durumdan uzak dur. Sınırını belirle diyor gökyüzü. Sınırını belirle. Yoksa ben sana haddini öyle ya da böyle belir gösteririm. Ya e, dikkat et ya da ben dikkat ettiririm diyen bir enerji çalıştığı için onun dikkat ettirmesine, çünkü onun dikkat ettirmesi biraz ağır oluyor. Ee, onun dikkat ettirmesine <laughs> hiç e, alan açmadan biz evet ben biliyorum haddimi deyip o şekilde ilerlemeye e, özen gösterelim lütfen. Dediğim gibi başta da dünkü gibi rahat bir enerjide değiliz. Bugün dikkatli olmaya özen gösterelim ve ayaklarımızı sağlam yere basalım. Evet, bu videoyu izlemeyi ve çevrenize izlettirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Yorum yapmadan lütfen geçmeyin.
E, beğeni bırakmayı ihmal etmeyin. Sevdiklerinizi de kanalıma davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tüm bu olumsuzlukların bizi teğet geçtiği ama tüm olumlulukların da yağmur gibi yağdığı ve hayatımızda her zaman güzellikleriyle daim olduğu muhteşem bir günümüz olsun. Sevgiyle kucakladım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.